Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta texture pack kurulumunu göstereceğim. Texture pack'ler sayesinde ise oyunu daha gerçekçi veya daha güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hazırsanız kurulumuna geçelim. İlk başta bir tane texture pack'e ihtiyacımız var. Onun için Google'a tıklıyorum ve buraya Minecraft texture pack yazıyorum. Yazdıktan sonra Google'da karşımıza çıkan yerlerden siz herhangi birine indirebilirsiniz ama güvenilir olmasına dikkat edin. Hani bilgisayarınıza virüs de indirebilirsiniz. Ben bu yüzden genellikle CurseForge'u kullanıyorum. Onun için CurseForge'a tıkladım. Daha sonra karşımıza gelen bu yerden burayı Popularity alıyorum. Yani en popüler texture pack'leri alıyorum. Dediğim gibi isterseniz buradan indirebilirsiniz. İsterseniz başka YouTube'dan izlediğiniz texture pack'leri de indirebilirsiniz. Burada en dikkatimi çeken bu oldu. Buna tıklıyorum ve karşımıza çıkan bu yerden Files'a tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi sürümler var. Ben bir nokta on dokuz nokta iki olanı indireceğim. O yüzden sağındaki üç noktaya tıklayıp Download File diyorum. Ve beşten geriye sayıp nereye indireceğimizi soracak. Ben masaüstünü seçeceğim. Buradan masaüstünü seçtim ve kaydet dedim. Texture pack'imizi indirdik. Artık bunu Minecraft dosyasının içine atabiliriz. Şimdi sıra bu indirdiğimiz texture pack'i Minecraft dosyasının içine atmamız lazım. Onun için de sol alta çalıştır yazabilirsiniz ya da WinR'ye aynı anda basarsa sol alta çalıştır gelir ve buraya yüzde app data yüzde yazdıktan sonra enter veya tamama basarsanız karşınıza gördüğünüz bir sürü klasör gelecek. Buradan nokta Minecraft ve bize buradan resource pack lazım. Şurada gördüğünüz resource pack yazıyor. Bunun içine giriyorum ve önceden bende bir tane vardı. Şimdi bir tane daha atacağım. Buradaki indirdiğimiz R A R dosyasını hiçbir şey yapmadan bunun içine atıyoruz. Ve böylelikle texture pack'imizi de kurmuş oluyoruz. Hatta Minecraft'a girip test edebiliriz. Minecraft'ı başlatmadan önce biraz RAM verebilirsiniz, Yüklediğiniz texture pack kasma yapmasın diye. Onu da nasıl yapıyoruz? Buradan yüklemelere giriyorum ve burada indirdiğiniz sürüm varsa veya şurada aşağıda gördüğünüz son sürüm yazıyor. Buradan onu bulduğunuzda sağındaki üç noktaya tıklıyorsunuz ve düzenle diyorsunuz. Buradaki kısımdan ise daha fazla seçenek ve değiştireceğimiz yer ise şu ilk baştaki sayıyı değiştiriyoruz. Buraya bilgisayarda ne kadar RAM varsa onun aşağısındaki bir sayıyı yazıp kaydettiğim. Böylelikle Minecraft'ta da RAM'i vermiş oluyorsunuz. Artık Minecraft'a geçebiliriz. Ben bir nokta on dokuz nokta ikide indirdiğim için bu sürümle açacağım. Buradan oyna diyorum. Minecraft'ımız açıldı. Haritaya girmeden önce texture pack'i aktifleştirmemiz lazım. Onun için buradan seçeneklere tıklıyorum. Daha sonra buradan kaynak paketleri. Daha sonra burada karşımıza çıkan yerde gördüğünüz gibi Fresh Animations burada var yüklediğimiz texture pack. Bunun üzerindeki sağa bakan oka tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi sağ tarafa gidiyor. Ve burada olan texture pack'ler aktifleştiriliyor. Burada olanlar sadece sizde mevcut olanlar oluyor. Buraya dediğim gibi yapıp geçirdikten sonra tamama tıklıyorsunuz ve texture pack'imizi de aktifleştirdik. Buradan tamam diyelim ve herhangi bir haritaya girip test edelim. Haritamıza girdik ve texture pack'imiz çalışıyor. Bir de ona bakalım. Buradan ilk başta köylüyle test ediyorum. Bu eklediğimiz texture pack oyundaki çoğu moba hareket animasyonu ekliyor. Şöyle köylüyü koyuyorum ve Vurduğum zamanki kaçış efekti falan değişiyor. Aynı şekilde domuz ve koyunda da var bunlar. Bunları da birer tane vurduğumuz zaman yürüyüş efektleri değişmiş oluyor. Yani bunun gibi bir sürü texture pack'le oyununuzu gerçekçi ve daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.